Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden kıymetli değerli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Evet arkadaşlar, İhlas suresinin sırrı, fazileti ve her türlü hacet, dilek, istek için kılıçtan daha keskin dua arkadaşlar. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh anlatıyor. Bir adamın İhlas suresini tekrar tekrar okuduğunu gördüm. Hemen ertesi gün Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme giderek durumu anlattım. Çünkü adam okuduğunu adeta azımsıyordu. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kuvvet ve iradesi sayesinde yaşadığım Allah'a yemin ederim ki bu sure fazilet bakımından Kur'an'ın üçte birine denktir. Evet arkadaşlar, yüz defa okuyan kamil bir imana erer. On defa okuyan kimsenin amel defterine günah yazılmaz. Bin defa okuyanın vücudu kabirde çürümez. On bin defa okuyan her muradına, dileğine, hacetine Allah'ın izniyle ulaşır. Maddi ve manevi bir sıkıntısı olan bu sureyi okuyup dua ederse Allah'ın yardımıyla sıkıntılardan kurtulur. Gelelim İhlas suresinin okunuşuna. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ahad. Duamızın anlamı ise şöyle sevgili dostlar. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki Allah bir tektir. Allah eksiksiz, samettir. Bütün varlıklar ona muhtaç fakat o hiçbir şeye muhtaç değildir. Doğurmadı ve doğurulmadı. Ona bir denk de olmadı anlamına gelmekte dostlar. Evet arkadaşlar, biz de gün içerisinde okuyabildiğimiz kadar okuyalım ve dilekleri Yüce Rabbimize arz edelim. Kısa bir süre içerisinde inşallah dualarınıza karşılık gelecektir. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.